Yola çıkmak istiyorsan birilerine davet edebilirsin. Ya da yola çıkacak başka birilerine katılabilirsin. Ama kimseyi beklememelisin. Tek başına olsan dahi yola çıkmalısın. Kefken'de yaptığım çadır kampında korku dolu bir geceden sonra huzurlu bir sabaha uyandım. Denize doğru bakıp sıcak kahvemi içiyorum. Bu arada düşünüyorum. Neden buraya geldim? Neden tek başınayım? Tek başına olmam özellikle yaptığım bir tercih değildi. Başta söylediğim söz, hayatın bana öğrettiği dersleri imbikten süzerek elde ettiğim kurallardan bir tanesidir. Kefken yolunda gördüğüm güzellikleri bir önceki paylaşımımda aktarmıştım. Şimdi sıra yaptığım kampta ve çadırda geçirdiğim macerada. İnsan doğaya uyum sağladığında onun bir parçası olduğuna, huzurun da o zaman başladığına inanıyorum. Çadır kampları da bunun en güzel yollarından bir tanesi. Amacım Kefken sahillerinde sakin bir köşe bulup yalnızlığı doyasıya yaşamak. Tüm gün neredeyse kimseyi görmeden inziva hayatının tadına varmak istiyorum. Tüm sahili köşe bucak gezerken kamp kuracak yerleri tespit ediyorum. Kefken adasına bakan gizli bir koy var. Ancak benden önce birileri keşfetmiş. Pembe kayalarda çakıllı küçük bir kumsalda çadır kurmuş bir ailenin toparlandıklarını görünce bekliyorum. Kampı burada kurmaya karar veriyorum. Çadır kurmak artık benim için çok kolay. 5-10 dakika içerisinde her şeyi hazırlayabiliyorum. Bu konuda çok pratik olduğumu söylemeliyim. İşin sırrı severek yapmamda. Çadır kurarken dikkat ettiğim en önemli husus zeminin konforlu olması. İkinci sırada ise uyandığım zaman karşılaştığım manzara geliyor. Bunun için çadır kapısının yönünü özenle seçiyorum. Provalar yapıyorum. İlla denize bakacak. Kampta yapayalnız olmak istemiştim ama pek öyle olmuyor. Küçük balıkçı tekneleri koyda ağ atıyorlar. Bu da gece boyu beraber olacağımızın göstergesi. Hava kararmadan ateşimi yakıp akşam yemeğimi pişiriyorum. Menüde kampın vazgeçilmezi mangalda kanat var. Ateş yanmaya devam ediyor. Daha sonra bana lazım olacak. Kamp fotoğraflarında en sevdiğim tarzlardan bir tanesi mavi saatte çadır çekmek. İstediğim kareleri çıkartamıyorum. Sıra geldi kamp akşamlarının vazgeçilmezi kara demliğin şölenine. Odun ateşinde demlenen çayın tadını başka hiçbir yerde alamıyorum. Tek başına da olsam asla bu keyiften vazgeçmem. Gecenin koyu karanlığı her yeri kapladığı sırada balıkçı tekneleri avlarına devam ediyor. Artık çadıra çekilme zamanı. Mayıs olmasına karşın hava çok soğuk ancak çadırın içi gayet rahat. Çadırda ne kadar yorgun olsam da uykuya dalmak kolay olmuyor. Hep bir tedirginlik hali var. Tilki uykusu diye buna diyorlar. Geçmiş tecrübelerin etkisiyle olacak en ufak bir sesle uyanıyorum. Gece yabanda kamp yapıyorsanız muhakkak ziyaretçileriniz olur. Bakalım bu gece kısmetimizde kimler var?
Kampta birinci kural, gece çadır çevresinde yiyecek bırakılmamalıdır. Önlem olarak yediğim tavuğun kemiklerini çadırdan hayli uzağa götürüp ağaçların arasına bırakmıştım. Bu yeterli olmamış ki gecenin ilerleyen saatlerinde çakallar doluşuyor. Yürüyüşlerini hissedebiliyorum. Çok yavaş hareket ediyorlar. Ancak sessizlikte her hareket duyulur. Sonra yüksek sesle bir tıngırtı duyuyorum. O an yemek yediğim tenceremi çadırın dışında unuttuğumu hatırlıyorum. Muhtemelen tenceredeki et parçalarının kokusuna gelmişler. Çakallar tenceremle top oynarlarken korku içinde bekliyorum. O an beni rahatlatan bir ses duyuyorum. Sicim gibi yağan yağmurun sesi. Tüm çakallar kaçışıyor. Ne kadar uyudum bilmiyorum. Ama yağan yağmurla birlikte kuşların hoş sesi beni uyandırıyor. Çadırımdan kafamı çıkartıyorum. Hava aydınlanmaya başlamış. Balıkçı tekneleri gitmiş. Kuşların ahenkli seslerini daha net duyuyorum. Birkaç dakika bu huzuru içimde hissediyorum. Sıcak tulumuma geri dönüp tekrar uykuya dalıyorum. Güneş çadırımı ısıtmaya başlayınca tekrar uyanıyorum. Artık kalkma vakti. Çadırın kapısını açar açmaz yağmur sonrası denizin keskin iyot kokusu burnumu yakıyor. Kimsecikler yok. Pazar piknikçileri sahile doluşmadan kahvaltımı yapıp çıkmalıyım buradan. Hemen kamp ocağımda su ısıtıp çayımı demliyorum. Kahvaltıda mis gibi sucuklu menemen var. Bu konuda mütevazi değilim. Kamp mutfağında gayet iyiyim. Bir gün öncesinden her şeyimi hazırlarım. Gerekli tüm teçhizatım da var. Kahvaltıdan sonra günün en özel zamanı geliyor. Kahve vakti. Bu da artık uzmanlık alanlarımdan bir tanesi. Barista kıvamında kahveler hazırlayabiliyorum.
Sakinliği bulmuşken kahvenin yanında kitap okuyorum. Kamp ile ilgili notlar alıyorum. Denize girmek istiyorum ama kararsızım. Aylardan Mayıs ancak Karadeniz buz gibi. Güneş yükselince havayı biraz daha ısıttı. Sırf deniz suyuyla buluşmak için suda yürüyorum. İçimi titretiyor. Kurulanıp bir an önce ısınmak istiyorum. Deniz için henüz çok erken. Çadırımı kurarken olduğu gibi toplarken de çok hızlıyım. Birkaç dakikada her şeyi toparlayıp arabama yerleştiriyorum. En son çöplerimi yanımda getirdiğim torbaya koyarken etraftaki pislikler dikkatimi çekiyor. Her yerde alkol şişeleri, kola kutuları var. Torbam dolana kadar onlardan da alıyorum. İçim el vermiyor, arabadaki iki torbayı da dolduracak kadar çöp topluyorum. Ama yine de sahil temizlenmiyor. İnsan ne kötü bir yaratık. Elimden gelen bu deyip sahili olabildiğince temiz terk ediyorum. Kefken kampı hayatım boyunca en çok keyif aldığım yolculuklardan bir tanesiydi. Dönüşte sorulan ilk soru genellikle tek başına sıkılmadın mı oldu. Buna çok net bir cevabım var. İnsanlar içinde çok daha fazla sıkıldığım zamanlar oldu. İkinci soru ise tek başına kamp yapmaktan korkmadın mı? Korkuyorum elbette. Ayaklarımın titrediğini bile hissettim. Gecenin bir vakti çakallar çadırınızın etrafında dolaşıyorsa herkes korkar. Ancak kendimle baş başa kalıp kurduğu kuşu dinlemekten aldığım haz bu korkuya değdi. Akşam Karademlik'te içtiğim çayın, sabah vakti pişirdiğim menemenin, denize karşı içtiğim kahvenin tadını başka nerede alabilirim ki?